Evet, değerli kardeşlerim, selamun aleyküm. Kaldığımız yerden e, devam edelim inşallah. Yani ayetlerde böyle. Yani o kişiler insanlara, özellikle Müslümanlara, çünkü bunların derdi e, İslam'ı yok etmek. Gerçi yok edemezler. Allah-u Teala Celle Celaluhu vaadi var, sözü var. Yani hak gelecek, batıl gidecek. Rabbul Alemin Celle Celaluhu yani gerekse ben bir kişiyle bile dinimi ayakta tutacağım diyor. Onun için bizim e, ümidimiz var yani, ama biz korkmuyoruz. Müslüman olarak ben korkmuyorum. Yani kimse bu dini, İslam dinine zarar veremeyecek. İslam dinini yok edemeyecek, ortadan kaldıramayacak. Çünkü Rabbimin e, vaadi var. Ben de e, buna sonsuz güveniyorum, inanıyorum. Onun için korkum yok. Sadece üzüntüm yani insanların e, İslam dininden çıkıp ayakları kaymasına ben üzülüyorum. Yani birçok e, alimlerimiz de ehl-i sünnet, özellikle değerli kardeşlerim, ehl-i sünnet alimlerimiz de e, yani bu görüşümde, benim görüşümde aynı görüşü paylaşıyoruz. Yani üzüntümüz budur. Üzüntümüz e, Müslüman kardeşlerimizin yani gözümüzün önündeyken düşün yani. Şimdi biz deprem yaşadık, sel yaşadık, afetler yaşadık, e, korona yaşadık, hastalıkları, salgın hastalıklarını yaşadık. E şimdi değerli kardeşlerim, gözün önünde deprem olmuş. Yani e, feryat ediyorlar, ölümle artık yüz yüzeler. Yani buna hangi can e, dayanabilir ki? Özellikle Müslüman, içinde rahmet bulunduran biri. Yani bir hayvana bile biz dayanamıyoruz değil mi? Hemen yetişiriz ona. Yani bakıyorum bazen böyle diyelim ki işte bir trafik kazası oluyor. Herkes toplanıyor hemen yardım etmeye. Yani niye? O insanın kurtulması için herkes yan yandan çalışır. Yani şimdi e, yani benim amacım da bu. Benim derdim de bu. Yani insanlar göz önünde göre göre ateşe gidiyorlar. Cehenneme gidiyorlar. Yani e, buna yürek dayanmıyor.
Yani imanlı bir yürek bunu kaldıramaz değerli kardeşlerim. Yani tamamıyla amacımız, gayemiz budur. Kardeşlerimiz o sapkınlara uymasınlar. Uymasınlar ve onların e, dediklerinden hemen dönsünler. Sevdim mi? Aa, bakarım. Tamam, ben bunu sevdim ama benim Kur'an-ı Kerim'ime ters e, laf etmeye başladı. Hemen oradan yüzümü çeviririm. Benim peygamberime, hadislere laf söylemeye başladı. Hemen yüzümü çeviririm. Oradan gerisin geriye dönerim. Ben bunu yaparım. Değerli Müslüman kardeşlerimizden de bunu istiyoruz. Yani o insanların, sapkın insanların, yoldan dönmüş insanların e, arkalarından gitmesinler. Onlara uymasınlar. Kur'an-ı Kerim her şeyi güzelce açıklamış. Açıklayan da bize anlatan da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hadislerinde bizlere bildiriyor zaten. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. يُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ. Yani sana verdiğimiz bu kitabı onlara e, hem açıkla, e, hikmeti açıkla, hem de onları temizle. Ve yüzekkihim, onları temizle. E, diyor Allah-u Teala peygamberine. E, madem öyleyse ben Allah'ıma ve peygamberime itaat ederim. Semi'na ve asayna demem. Semi'na ve ata'na. İşittim, itaat ettim derim. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de cennetten de bahsediyor, cehennemden de bahsediyor, ahiretten de bahsediyor ve dünyadan da, dünyalıklardan da bahsediyor. Bol bol bahsediyor. Yani o hani malum şahıs demişti ya, efendim işte çok konuşuyor gibi görünüyor aslında ama çok konuşmuyor. Olur mu ya? Allah-u Teala her şeyi apaçık anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ahiretten de bahsediyor, kıyamet alametlerinden de bahsediyor. Kıyamette neler olacak, ahirette neler olacak. Ee, Rabbül Alemin Celle Celaluhu ve hatta e, kafirlerden e, yakulu ya liteni kuntu turabe, kafirlerin o ahirette en sonunda bu kelimeyi söyleyeceklerini de bildiriyor. Nedir manası? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dönüyor sahabe. Ya Resulullah, Allah-u Teala burada e, neyi murat etmek istiyor? Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, diyor ki mahşerde, ahirette e, Allah-u Teala bütün insanların arasından وَمْتَازِ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. O mücrimler ayrılsın diyecek ve o mücrimler e, hayvanların toprak olduğunu görecekler ve gördükten sonra da orada cehennem yaklaştırılmış. Cehennem kükrüyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor. Diyor ki e, vahşi bir hayvanın avına saldıracağı gibi an bile an gibi e, nasıl o hayvan bekliyorsa cehennem de o şekilde bekliyor kükreyerek ve o anda işte bu mücrimlerin hepsi kafirler nedir? Yakulu derler ki ya leyteni kuntu turabe. Keşke biz de yani dünyada hayvan olsaydık da burada toprak olaydık diye hepsi bir ağızdan bunu söyleyecekler diyor. Allahu Teala elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'de bol bol bizlere bildiriyor. Onun için değerli kardeşlerim, kendimize dikkat edelim. Kime inanıyoruz? Kimi dinliyoruz? Kimin peşinden gidiyoruz? Allahu Teala araştırın diyor. Size kim ne haber getirirse o haber getireni araştırın diyor. Biz bundan sorumluyuz. Öyle sadece işte ben Ahmet Hoca'dan duydum demekle Allahu Teala bunu kabul etmiyor. Allahu Teala mahşerde diyecek gel bakalım Ahmet Hoca kimdir? Araştırdın mı? Ahmet Hoca neyin nesidir? Diyecek sana. Ve eğer sen de araştırmamışsansa o zaman vebalı da ağır olacaktır. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de bizlere dini anlatanları, e, dini yönden konularda bizlere fetva verenleri Allahu Teala onları araştırın diyor ve ondan sonra artık ha, delilimiz varsa ya Rabbim ben araştırdım filan hoca adam alimdi, işte ehl-i sünnet ulemasıydı, seni seviyordu, senin ayetlerini bize söylüyordu, peygamberin hadislerini bize söylüyordu, itaat etmemizi söylüyordu diye kendini savunursun. Veyahut da ya Rabbim ben araştırmadım, işte hoca olduğunu biliyordum, ee, ekranda karşıma çıktı, bilmem nerede karşıma çıktı. E, işte burada o vebalı da ağırdır. Allah-u Teala da bizi e, buradan da sorguya çekecektir. Allah-u Teala hepimize affı mağfiret eylesin, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Dilimizi, gözümüzü, kalbimizi, ayağımızı dini mubinden e, ayırmasın. Bizleri imanla yaşayıp imanla ölmeyi e, nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.